Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynuyoruz. Bende bütün kostümler var.
Red Ball 4'ün birinci bölümünü oynuyoruz. Talha Enes bütün kostümleri almış. Şu anda şekil yapmaya çalışıyor.
Arkadaşlar oyunu da bitirdim ben.
Evet, oyunu da bitirmiş. Bakacağız şimdi oyunu bitirmişsin.
Benim geçemediğim bir tane boss var. Oraya atlayacağım arkadaşlar.
Niye geçeriz belki?
Yok, geçemem. İmkansız.
Ben geçerim.
Çok zor. Baba.
Zoru başarırız, imkansız zamanımızı alır Talha efendim.
Baba ben oyunu bitirdim. Orayı Tolga abimi geçtirmiştim. İmkansız, ben yapamıyorum baba. Oraya atlarız arkadaşlar. O da karanlık mağaraların boss'u. Orası çok zor.
Bakarız.
Üf. Ben gidip şunu patlatayım da.
Aferin sana.
Hemen hızımı alayım şöyle. Yukarıya çıkayım.
Hop güm. Evet arkadaşlar.
Geldim.
Dördüncü seviyedeyiz.
Hayır, level.
Seviye yazıyordu orada. Ve Talha Enes dolu dizgin gidiyor. Hop.
Burada beklesin bu. Ben bunun üstüne çıkabiliyordum. Niye böyle yaptım? Yok, çıkamıyorum arkadaşlar. Ben bunun üstüne nasıl çıkacağım? Şöyle bir hızımı olup. He, anladım.
Ben niye anlamadım? Heh.
Hayır.
Adamsın be. Helal olsun sana.
Yok, bir git ya. Yıldızlar çok önemli değil. Çünkü ben bitirmiştim.
Ama olsun, sen yıldızları al yine de.
Bitirdiğim için yani yıldızlara gerek yok ama neyse. Hemen kırayım şurayı. İttir ittir ittir.
Hop.
Patladı.
Kafasına kafasına büyük anne.
Neyse ben buradan atlarım. <clears throat>
Aferin.
Seviye 5.
Evet arkadaşlar. Dolu dizgin seviyelere devam ediyoruz.
Anam. Şu alttakini alayım.
Bitirdiğin oyun oynamak nasıl bir duygu Talha?
Güzel, çok eğlenceli. Bir bölüm sen denemek istiyor musun?
Yok.
Anam düştüm ya. Ben de boğuldum, öldüm.
Evet. Ne oldu? Burayı oynamış mıydın ya?
Arkadaşlar.
Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Pot. Benim kırmızım yok ki. Bu bana niye geliyor? Boğa gibi.
Ben çok hastayım. Arkadaşlar ben çok hastayım de.
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar biz çok hastayız. Bir geçmiş olsun demenizi bekleriz. Benim boğazım ağrıyor. Talha ateşleniyor. Oh.
Demedim. Patlattım.
Oh.
Çıktım üstüne. Şöyle şöyle gidelim. Seviye 7. Bir dakika, ben şunun bir kafasına atayım. Lan git ya. Neyse ben şöyle zıpladım. Yine geldi ya bu.
<coughs>
Hemen şu köprüyü ittirelim. Hemen şöyle.
Oh. Güm.
Şöyle ay öldüm ya.
Aa, birden melek oldun Talha.
Şöyle bir vur al. Şimdi o melek oldu baba. Ay o şey melek olmadı o.
Evet.
O kötüydü çünkü. Değil mi baba?
Evet.
Gün.
Güm.
Bu bumbi. Anam.
İntihar ettin.
Abi.
Onun ışığı hiç sönmesin diye. Rüzgar türbini sayımız 64'ü geçti. Bu anı hiç unutmasın diye.
Baba yanlışlıkla yaptım onu ya.
Evet.
Birazdan bana kötü olacak baba.
Niye?
Arkadaşlar canım biterse şey.
Canı biterse oyun bitiriyoruz.
Hayır.
Oyunu bitirirken de arkadaşlara diyoruz ki bu videoları beğenirseniz devamını getireceğiz.
Hayır. Canım biterse ben videoyu durduracağım. 5 tane daha can alacağım.
Hayır öyle olmaz. Hile yok.
Hile yapmıyorum.
Arkadaşlara diyeceğiz.
Ya.
Beğendiniz mi videomuzu soracağız.
Baba hile olmuyor ki.
Bu arada bize geçmiş olsun demelerini bekleyeceğiz.
Baba hile olmuyor ki.
Olsun.
Gün.
Videomuzu beğenip abone olsunlar.
Arkadaşlar o zaman sizin için oynamaya çalışacağım.
Evet, ha böyle yap işte.
Level 10. Ay 9. Pardon. Hemen hemen ben koşuyorum diyeyim. O düşerse benim başa almam gerekiyor oyunu.
Arkadaşlar siz de Talha'yı takip edin. Oyunun nasıl oynandığını görün. Nerede ne yapılıyor görün.
Ay yanlış yere çevirdim ya. Şöyle. Şöyle çevir. Şöyle. Bayağı bir çevirelim bunu.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şu şeyi kaldırıyorum baba.
Ha, kalkıyor mu?
Şu alttaki şeyi de bir öldüreyim. Gel kare. Kaldırıyordum ya ben onu.
He, çevirdikçe kalkıyor değil mi? Ya ben dedim ne yapmaya çalışıyor?
Birazcık daha kaldırayım ben şunu.
He, ben dedim ne yapmaya çalışıyor bu çocuk ya? Aha, aha yapma be.
Buldum.
O, kuluk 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 kuluk.
Son canım arkadaşlar.
Yalandan kuluk kuluk yaptı.
Burası çok zor.
Aa, ne olacak şimdi?
Ben bunu başa saracağım oyunu.
Niye?
Ya hile olmuyor ki baba.
Hileci.
Ya yanlış bir şey yaptım, başa sarabilirim.
Hilecisin sen. He, başa mı sardın?
Ha.
He, şimdi anlamadım.
İlk önce bu alttaki canavarı bir öldüreyim de. Bir de şu yıldızı alayım. Okey.
Aferin sana, aferin sana.
Hemen şunu şöyle yapalım.
1, 2, 3.
Hayır. Bismillah. Yaptım.
Aferin sana be. Yaptım be. Nihayet en sonunda yaptın.
Şu oradaki yıldızları önemsemeyeceğim. Zaten yapmıştım.
Aferin. Aferin sana be.
Hayır.
Aferin be. Sen bir harikasın.
Hadi gel buraya.
Hadi bakalım boss'u da öldür. Yok yok.
O boss değil babacığım.
Boss değildi o.
Hop, aferin sana.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dolu dizgin gidiyoruz. Sizden beğenileri bekliyoruz. Dediğim anda bitti.
Arkadaşlar baba maşallah dediğini 3 saniye yaşamıyor ya.
Kanalımızı he valla valla. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz.
Arkadaşlar video beğenip abone olmayı unutmayın ve videonu açın, bay bay. Lütfen süper teşekkür atın.
Evet.
Süper teşekkür atanları sabitleyeceğiz.
<laughs> Evet. Evet.
Bay bay.